Arkadaşlar bir pazar sabahından daha günaydın. Şimdi ha, köpek yavrularına bakacaktık. Bir tas eksik almışık. <coughs> Oba. Büyük ejderhalar da acıkmış. Onlara da vereceğiz. Ama ilk önce küçüklere bir bakalım. Hadi bakalım. Al bakalım aslan parçası. Sana da bol bol ekmek. Bu ekmekçi arkadaşlar. Heh. Sütünü de koyalım. Bunun sütü ayrı veriyor. Gel bakayım. Al. Al. <coughs> Keçimiz de çıkmış diğer tarafa. Aferin aslanıma. Gel bakayım. Bir tane de buna bırakalım.
Evet arkadaşlar. <coughs> İyi güzel yesinler. Bu ekmeğe bayılıyor. Kuru ekmek olacak buna. Keçi nasıl çıkmış buradan hayret ediyorum ya. Demek ki bu yemlerin üstünden. Yemlerin üstünden çıkmış herhalde. Yaprakları yiyordu akşam ne güzel. <coughs> Bugünlük bu kadar yeter bunlara. <coughs> Siz ne geziyorsunuz lan havalarda? Pantalar. Geç annenizin yanına. Evet arkadaşlar, şimdi büyük köpeklerimize bakmanın zamanı geldi. Büyük köpeklerimize de bunların hepsini vereyim. Heh. Al bakalım. Haydi. Haydi.
Neredesin Ötücüğüm? Ha? Gel. Gel. Al bakalım. Ha. <coughs> Yiyebildikleri kadar yesinler arkadaşlar icabında. Akşama toplarım. Biraz yerlensin, ıslanmışlar. İyi. İki gün gider o ekmek onlara normalde. Evet arkadaşlar, keçimizi de dışarı bağladık. Dışarıda yemini koydum. Ot toplasın burada. Birazdan içeri alırım. Şimdi yemek pişiriyorum. Küçük aslan yavrularımıza da mamalarını hazırlayayım. Aferin aslanlarıma. Bu da civcivlerin yemi arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir tanesi tülatmış kendisini, hasta galiba arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ne yaptın aslanım? Alayım bakalım. Dur. Isıracaksın mı beni? Ah. Aslanım benim. Kırmızı ejderim benim. Tamam. Tamam. Getireceğim. Bu da kara ejderim. Aslan yavrusu diyorlar buna. İşte aslan yavrusu, işte bu. Komşular aslan yavrusu zannetmiş bunu. <laughs> Bu var ya, bu dana olacak, dana. Aferin, dur. Getireceğim şimdi, mama getirecek Adnan abi. Tamam. Tamam. Kara ejder, sakin ol. Getirecek şimdi Adnan abi. Aferin oğluma.
Bunların sularını da temizleyeyim arkadaşlar. Civcivler de buradan çıkmıyorlar. İyi, bunlara da burada o zamansa bakacağız. En mantıklısı o. Şu anda. Mamalarınızı hazırlayacağım oğlum. Dur. Evet arkadaşlar, işten geldik. İşten geldim şimdi. Keçimizi zaten sabahtan bırakmıştık, buraya bağlamıştık. Çıkmasın diye her ihtimale karşılık buralarını da bağladım. Tavuklar da şu aradan girip çıkıyorlar zaten, gözüküyor. Böylece keçi buradan çıkamaz, buradan da atlayamıyor. Onun için bunu kapalı tutuyorum ben iş yerindeyken. İpini falan koparır. Belli olmaz. Bakalım. Yemini epey yemiş. Yatıyor keçimiz. Pişt, ne yaptın lan? Buralarda otluyor arkadaşlar işte. Keçimiz. Daha iyi oldu böyle. Koca gün boyunca otlasın. Bakalım civcivlerimiz ne yaptı? iki, dört, altı, sekiz, on. Herhalde iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Tamam. Civcivlerimiz iyi. Ejderhalarımız, özlediniz mi beni ha? Aslanım benim. Kırmızı ejderim benim. Tamam, acıktın mı? Aha. Aslan yavrusu. Aslan yavrusu bu be. <laughs> Komşular buna aslan yavrusu diyorlar. <laughs> Tamam, çok mu özledin beni? Tamam, şimdi doyuracağım ben, ben oğlumu. Tamam. Kara ejderim benim. Ah, ensedeki kaslara bak. Aferin oğluma benim. Ah. Aferin benim oğluma. Isırgan olacak o, ısırgan. Tamam, tamam. Tamam. Aferin oğluma. Tamam, şimdi getireceğim ben.
Kırmızı ejderim. Tamam, tamam oğlum, tamam. Tamam. Tamam, acıktın mı? Aferin oğluma. Dur şimdi. Tasını alayım. Tamam, tamam. Tamam aslanım, tamam. Tamam, şımarmayın. Çok özlemişler arkadaşlar bugün <laughs> beni. Ben şimdi bunların yemlerini hazırlayayım. Evet arkadaşlar. Yavru köpeklerimizin mamalarını hazırladık. İlk önce yavru köpeklerimize bakalım. Ondan sonra sobayı hazırlarız. En son zamanda keçimizi sağarız. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane tamamdır. Civcivlerin de hepsi horoz olacak gibi duruyor şu anda. Şu andaki vaziyet Roman vatandaşı bizi gazlamış. Şu ilk önce aslan yavrusuna verelim. Al bakalım tosunum. Gel bakalım. Gel. Al bunu da. Aferin. Aslan yavrusu dedikleri kadar var arkadaşlar. Görüntü benziyor. <laughs> Komşular boşuna o <laughs> lakabı takmamışlar buna.
Arkadaşlar bu yemeğini bitirdi. Seni gidi ayı boğan seni. Seni gidi kara ejderim benim. İyi, bir saat sonra biraz daha ekmek veririz bunlara. Böylece bu akşamlık yeter onlara. Hala daha yiyor, yetmedi. Ortalama iki yüz seksen gram bir ekmek vardı arkadaşlar orada. yedi tane kırk gramlık yapmıştım. yedi kere dört yirmi sekiz. Bunun iştahı pek yok. Bu zaten mama yemiyordu. Şu anda süt içiyor. İçsin bakalım. Şunu alayım da batırmasın burada. Dur lan, dur, tamam oynama. Tamam, yat oraya şimdi. Yemeğini yedin.